Karadeniz Orkide Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlere orkidelerimin gelişimlerini gösteriyordum. Bakın bu orkidem açmış ve mis gibi kokuyor. Keşke burada tarif edebilsem o kokuyu. Diğer orkidelerimden, kokulu orkidelerimden de açan var. Bakın size Sogo Lavrence'mi gösteriyorum. Bu da açtı. Şöyle daha güzel net görebilirsiniz. Burada da Rus palim var arkada. Buraya doğru da yine açan orkidelerim var. Las Vegas'ım var burada. Bakın. Çok güzel bir Trilips'im açıyor. Burada bir sarı orkidelerim var. Tabi burada Biyondoron var. Tabi ışığın açısından çok belli olmasa da şöyle göstereyim size. Bakın. Mükemmel bir orkide. Şimdi burada da yine açacak orkidelerim var. Böyle bir sürü. Bu da yakında açar. Vahşi kedim. Bu da Rus palin. Bakın bu arkadaki Rus palin aynısı bu. Bu üçüncü açımı. Mükemmel bir şey oldu. Şöyle göstereyim. Bakın bu dallar. Doğru budarsanız buradan atmış. Bu şekilde güzel bir orkidelerim.